Kendimi geceye vurduğum bir zamandı. Yürek sızlatan yağmurlar yağıyordu gözlerimde. Ben ne zaman senden gitsem, sen usulca yanıma sokulup da hatırlatıyordun kendini. Kim kopardı bizi bizden diye soruyorduk şiirlerde. Fakat yanıtını bulamıyorduk. Ben kendimi tüketirken yalan sevdalarda, sen uzak kıtaların, uzak kentlerinde şarkısını dinliyordun hasretin. Ben uzağına düşünce atıyordun kendini o yalnızlık uçurumlarından aşağıya. Sonra, sonra gün dönüyor ve ben dönüp dolaşıp yine sana vuruyordum kendimi. Aşamıyordum aramıza ördüğün duvarları. Her şeyimiz hasretken birbirine biz, biz ayrı kalıyorduk birbirimizden kilometrelerce uzakta. Bir çocuk gibi seviniyordum telefonumu her çaldırdığında. Tüm duvarlara rağmen yüreğim gelişini bekliyordu. İnatla vazgeçemeyeceğimi haykırıyordum gecelere. Gittiğin günün üzerinden yıllar geçmişti. Ama ben hala aynı acıyı taşıyordum. Ve her gün yeniden başlıyordum sigara içmeye. Aylar boyunca her gün yazdığım ayrılık güncesinin her sayfasında gözyaşı vardı. Her sayfasında sen, biz ve kanatları kırılmış bir güvercin vardı. Yaşanmamış hatıralarımız vardı. Sadece ikimizin bildiği harflerle şifreli mektuplar yazıyordum sana. İçinde mutluluktan eser kalmadı. Seni seven yüreğime bir umut ver diyordum. O günlerde umut senden, benden bir parçaydı ama yabancıydı bize. Sadece yokluğunu düşünmek bile hayatın tüm renklerini siliyordu gözlerimden. Sen nereye baksan orada ben vardım da sen, sen nerelerdeydin sevgilim? Seni bana getirmeyen her günün sonunda hayallerim batıyordu güneş gibi. Ellerimde çiğdemler soluyordu. Göğsüne düşen bir gözyaşı oluyordum. Senden uzakta döktüğüm yaşlar saplanıyordu göğsüme hançer gibi. Yeter artık, yeter artık diyordun. Sevdiğim, sevdiğim, unutur muyum sanıyorsun? Bindiğim otobüsün ardından boynu bükük giden hayallerine bakıyormuşçasına kırgın bakışlarını. Unutur muyum? Sen bir başkasından bahsederken ellerimdeki çay bardağının kırılışını, kanları unutur muyum sanıyorsun?
Ve gittiğin gün içtiğim ilk sigaranın başımı nasıl döndürdüğünü anlatabilir miyim sana? Unutabilir miyim sevdiğim? Unutabilir miyim? Yıllar geçti. Ben bu aşkı unutmadım. Sensizliği de unutmadım. Yaşanmamış yıllar yokluğun kadar acıttı canımı, yüreğimi acıttı. Şimdi ben unutulmaz, vazgeçilmez dediğim seni bıraktım bir yalnızlık uçurumunun başında. İstersen bırak kendini o boşluğa ya da dönüp hızlı adımlarla yürü bana gelen yollarda. Dün olduğu gibi bugün de, bugün de kapım açık sana. Hem evimin hem de yüreğimin kapısı sonsuza kadar, sonsuza kadar.